Ses ver, güçlü bir ses ver. Daha güçlü tek sefer. Hadi bas. Şöyle e, size yeni albümden şarkılar söyleyeceğiz. Eğer e, eşlik ederseniz daha güzel olur. Manifesto ile bir giriş yapalım akapella olarak. Ya. Garbın afakında ırgı çelik zırhlı duvar, fakire çevir sırtı kurar, gebermen nakit paradır, vergiler kapora. Nefes alma sakıncalı buraları çakıl kârı değil, otur göt üstünde kumandayla manken kovala. Beyni komada bırakır ergen umutlarına çekti parsel, yeni bir dünya hayalden uydurulmuş resimdir pastel. Aslı kelime posta koydu çünkü yok altında mahzen, kişiler en yalancı dünyadır, ört üstüne yandı gazete. Boyna tasma vur sınır çek akla fikre düşme yarını, konuşmaman da sebebidir hiç bitmeyen baş ağrının. Bir pencerenden ayrıl ekrandan hayat güzel de çık sokakta çocuklar açlıktan ölüyor ver kararını. Tarihimde namus şeref vardı şimdi vur düşene, vicdanımda yaptığım bir kavgadır bu geç köşene. Hiç neşelen hiçbir şeyden haberin olmasın demek aptalca, sakın kulaktan dolma git araştır eşene. Parmaklıklar olmamız hep özgürsün demek değil. Vatandaşını yetmiş yıl çalıştır rap demek değil. Ciddiyetten uzak siyaset ve yalan yanlış bilgilere münasip giyimi öğrenebilir eder ki Mehdi'yim. Azdır kendi vatanımda gavur kadar gezdiğin, söz konusu açlık sanki zenginlerin tipik obezliği. Tüm çaban boşuna çıktı, ziyan edilen dünyanın sana soluman için verdiği zehir mi yola, helal nefes mi? Motherfucker! Hadi yaralım şarkıyı, hadi gönder, anahtar, anahtarı gönder, hadi.
Yeah. Ay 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 ay.
Sal gelsin, anahtar.
Anahtar.
Hadi bakalım, bütün her yer, temposu yüksek şarkı.
Hey, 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 hadi.
Alçak bir parça rapten ağzı alçak, kalksın açla, skoru değiştirdi alçak, bir anda punchla, yalanı sok bu geyik bir rap değil, laf sakın anlatın ve lakin gene de yetmeler.
Revaçta.
Maçta zeki olmayan geyikten çolmak ya da bir botçuyla takıl hep beyinden kal fakir. Biraz da kim oradan sen de temel aç.
Diyaframı hip hopçıysan gerek duymasınlar etkisine bir
Çevir plakta koza ya da aşk ol bir boza, kanka hayaller kur hip hop yok senin plakta koza. Yürekten bağlanıp değilse tüm hayatını boza. Bu Ozan kimine göre de ben yok uzak, düşünce uzak. Bugün de giysem de rap beş model. Fakir eskilerini giyer Hep özveriyle görsene, Bir sanat olur sample'ları yaptığımız Sakın ola gözlerini kapatma, gel mavi kalanlara yata.
Bu yüzdendir postmodern. Bunu gözleriyle görseler. Restore.
Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak rap anahtar. Sakın ola gözlerini kapatma, gel mavi kalanlara yata. Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak rap anahtar. Bu mic'ta iyisen rap ilerlerde sakin ol. Acandır her hece mecel olur bu sanatın haki yok. Rakip olur mikrofon, hakikat bu sıralı cümleler.
Elinde düşüncelerin kumanda merhaba, gün olmadan gidelim.
Ellerini
Sen onda birisin underground'ın Topolda kim var anlamam, kumandanımda Cesetlerimi toparla, Konuş paran kadar beyin temiz her gece bir kahve.
Commercial'a benim kola. Ordular kuruldum. Kankanını al.
Karıştırma benle onu, bu piyasa aynı cebeli tahin. Bul damarı bul kabarı, rap bu hakka çağrılarına son verin. İhtiyacıdır bunu seçenek alır sey wow. Kalka gitmesinler nazını sen. Haydi yorum yapma dertler deyince bu da Mona Lisa. Önce hali burada Lisa, Rising kozar olacak pizza. Ayzılarda ismi anlamadım.
Ne garip bir mizah.
Sakın ola gözlerini kapatma, dermanı kalanlar hayatta. Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak rap anahtar. Sakın ola gözlerini kapatma, dermanı kalanlar hayatta. Dünya düşman bir taraftan, kapıları açacak rap anahtar.
Hey.
Hadi. Yeah. Hey. Evet şimdi bir zombinin anatomisini yapalım.
Hey.
Nakaratı beraber söylersek çok keyifli olacak bu parça. Hadi. Hey. Hadi bütün eller. Zombi gibi hadi. Ha. Yeah.
Yeah.
Hey. Yarın M C'ler biliyorum şarkılarda sevgisini. Bu benim hayalimdekinden daha da küçük ezilmiş güzeli. Altı bir stüdyo değil sesin ki bu bırakın olur. Babam malzemeden çalmış zaten sikin atlatar. Boğulup geberip onun suya koli basit. Ya beni bul ya da bir köşede ya ötenazi. Kime kısmet kime nasip, eline al bu kalkanı. Vesikalık diye çekirdiğin resmi ben de kocaman arkanı. Kardeşlik merteben olmasın aklı çağı. Saygı duy bebek Türkçeler benle gördü aklı çağı. Aklı çağı. Ordular bu hip bakışına farklı çağı. Ancak daha birçok kapı var lan bu yolda açacağın. Senin davranışların insani değil domuzdakinden. Bu askeri mühimmat değil diyor omuzdaki. Devrin geçti varis vaktinin ömrüm geçti tüm adetler. Anladım çocuklarına da şeker rakibe bari.
Bu bir zombinin anatomisi, yürek ozon gibi delik yapılır parodisi. Say wow.
Yakın kıyametin haritesi.
Yine dünyada hiç kimse kalamaz asil. Bu bir zombinin anatomisi, yürek ozon gibi delik yapılır parodisi. Way wow.
Yakın kıyametin haritesi.
Yiten dünyada hiç kimse kalamaz asil.
Eline verdi Beyblade, Kinky David Hey. Yumruk aynı sertle bükülemez bile. Perdele, doları sidini çalanı tek, dolara tapanı tek, dolara kafan elinde havlu gez, bu renkte Sırayla döneni yoldan çevir, bölüneni gömdür devirin.
Ben Muhammed Ali Clay.
Kuvvetim ilahi tarafı yok hiç yaratma polemik hiç. Yaratıcı hastalıkta hip hop elinde, bir salgın ahiret kemikten Bilgesel rüyalar Allah'tan da vursunlar ol Ve bakıma muhtaç ol, canını yakma gel Bu sana teselli
elde bin algıların açılsın. Müptezel. elinde ser. verilmiş sen, eğilmesen kızım bilersen dersin Allame hiç üzerinde inmesen.
Sen bir rapçi değilsin la suratı Bırak o mic'ı elinden gel Ben de dissene On yıl sonraki hip hop kaliten olabilir
Hisselen. Gördüklerimi listele. Kapandı hisseler. ancak benim geçen senem.
Vay
Bu bir zombinin anatomisi, yürek ozon gibi delik yapılır parodisi. Seyva
yakın kıyametin haritası,
yiten dünyada hiç kimse kalamaz asil.
Hey,
bu bir zombinin anatomisi, yürek ozon gibi delik yapılır parodisi. Yakın kıyametin haritası, yiten dünyada hiç kimse kalamaz asil. Hey, bu bir zombinin anatomisi, yapılır parodisi.
Seyva yakın kıyametin haritası,
yiten dünyada hiç kimse kalamaz asil. Bu bir zombinin anatomisi, yürek ozon gibi delik yapılır parodisi. Seyva
yakın kıyametin haritası,
yiten dünyada hiç kimse kalamaz asil.
Ah. Hey. Şimdi bir akapella yapalım. Ondan sonra bir parçayla devam edeceğiz. Bir e, Manik Depresif'in akapellasını atacağım. Eşlik ederseniz güzel olur. İstilada bütün fareler bana istinaden esmesin. Demek insaniyet öldü. Söyle tanrım neredesin? Ara vermesin. Embesil oyna çünkü sahne perdesiz. Kanka sen bilirsin fahişenin neresi ekmek teknesi. Dayanma bana yalancı doğrularını istemem. Orospu ettiğin gururun yeminlerini beklemez. Benden olalım dezel koç olmayacak bu rap sonuncusu. Zamanın hiçbir önemi yok sanardım. Önceleri yaşattığımda geldi dertle zorla buldum reçeteleri. Doğruları bir gecede kabus olup heceletir. Bu rhyme'ım suçlu ben değilim. Kavra kalbi becereni. Yok olmanı istemem de yeter tek sebep. Allah istemezse cesedi köpek dahi istemez. Bana bir şey söyle anlataydı beyinsiz. Seni özel yapan bir şey yok, diğerlerinden farklı değilsin. Wow, benim perspektif, bu öfkeyi kalem respekti. Baba wow, dostu test ettim. Bu yüzden manik depresi. Say wow, benim perspektif, bu öfkeyi kalem respekti. Baba wow, dostu test ettim. Bu yüzden manik depresi. Ey.
Full hayvan sesi çıkıyor şöyle ince böyle tatlı bir ses vaa diye bağırıyor. Gönder. Salla. Son parça gönder.
Yeah. Hey. Hey.
Psycho.
Hey. Ah, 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 ah. Hadi. Bütün eller havada hadi. Son parça gidiyor. Yeah. Hey. Bu fazla psycho ve yetti basma hayko. Elimde hayko. Uğraşma sen kapat koy alkol. Bazen vatan sanar bazen rap elimde Van Gogh. Sal yanaklı dünya resmi çizdiğimde Van Gogh. Seni Mongol hayatın sallantıda oldu gondol. Kaleciyi görmedikçe Ve benim sana Eşim senin Flamingo.
ağlara demem gol.
Şimdilik uğraşlarından ayrıldı tempo. Ben de old school Adidas, sen giyin de Pekto. Ki başın karşısında olmak ister acep Hector. Bu savaş yani anlayacağın dilde anlatayım sana. Sokak söz konusu ise bu milyon elektro. Orijinal olmalı, sevmem sigaramda mentol. Bu sound öyle old school ki sanarsın bir rektör. Sen hala romantik dönemdesin ve renkler retro. Yeni bir şey üret yoksa dükkana kepenk koy.
Yeah.
Dedektif, rhyme'ı arada bul demektir rap elektik. Senin beyinden uçtu şimdi hayranlığın efektif. Bilgi varsa benden alır elektrik. Sen melodini yaz ayağını drum kitle bekli. Bir kız ayrıl arkasından anlat o ben elektrik. Son punchline'la intiharın hoş gel o bebe elektrik. Zor bir gece geçirdim öteki düşmanlar öyle teknik. Ağzının üstüne direkt yiyerek efektif. Sistem fazla uygun değil düşüncen diyalektik. Kafanda yarattığın yanlışlara niyet ettim. Düzeltmek için dolgun ettim manita yok klipte. Lakin vicdanımla yüzleşince hissedeceğim yetki. Bir hayli zevkli bir yandan acıyla dolu tenkit. O minyatür beynimde piramit kadar heybetli. Temennim hayatım boyunca ve bileklik. Kolumda şimdilik az alayım fazla yetenekli. Ah. Kabin basıncı düştü, motorlarda arıza. Vakit süratle aksın, hakimiyet kuruna rıza. İçimden nasıl geldiyse yazanla her şeyi bu mektup. Tüm hayalini kurduğum kıza. Tek tek için uğraş dövüş bir şey yap hep rıza. Hayatın hesap darbesini yedin ancak ediyorum intizar. Öyle gücüm yettiğince anlatacağım bitti sanki sekron uygun atmak için rap altında kıza. Nasıl anlat aklından sızan o da hıyanet fikirler okul değil hep çocuk parkından çıkar. Söylesem kan çıkar. Küfrü direkt suratına vurmak isteğindeyim hocam elimde başka. Sen yabancı kal yeter ki çalış kendi kendine. Delinmesinler çıkarcılar. Demoralize olduğun an bitiksin. Bu şekilde stabil kal öğrenip baba onlar derken amcıka. Anlatamayacağız. Yeah. Eyvallah. Son bir akapellayla gidiyoruz ya. Berrak sularda cümbüş var. Merak uyandırdı su ihtimal. Bana uzak olkan kardeş gözyaşı akıtmaz artık timsahlar. Bence çek bir bismillah. Korusun Allah sıfatla organ bırakmam. Yakında kıyamet kopar. Deccal dahi korkar. Deli ahtım yok demir ahtım. Rhyme'lara yapılır parça kattan. Kan deryasına merhabalarla uyandım onu bekleme şafakta. Bozulur akıl sağlığı atakta. Kan pompalar atar. Destur yoksa büyüklerden yapılan yanlış anı beynim patlar tik pow. Dört kalbimde kalanları berdevam yasaklar. Bendeki olsa kanun gibidir. Çıkmazsa eğer sende namus patlar yatakta. Yusuf'la tanış gök panik atakta. Sana bir kelime yeter diyorum ama babacıma suratına yaklaşırım ama Allah. Bu yerin altı bakır bölümün aksanı rapimde yansır. Misafir görünenler yerden kendine pay çıkarır. Bir yerden duyduklarınla sevmeye çalışma kal. Siktir olup gitsene herkes merkezdir bura bana bakar yakalır. Son çaremin kapanı farenin çıkışı yok zindana bel bağla bu. Sana davetim seneler azmedip yedi bitirdi dünyanı tepkin yok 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 yok. Eyvallah millet, sağ olun. Süper, bravo.
Şimdi Joker'i alacağız. Ben gitmiyorum. Joker nerede?
Hamza abi gitti.
Çağır, çağıralım mı Joker'i? Ben derim Jo, sen de gel hadi Jo.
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 Geliyor. Trafik var, trafik. Trafik. Jo, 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 Jo.
Sesiniz yetmedi bence. Bir daha.
Siz
Ben derim şo, sen de kel. Şo, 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 şo. Bakalım bu sefer gelecek mi? Deneyelim. Ben derim şok, sen de